TÜBİTAK Teşvik Ödülü almama zemin hazırlayan G E P skoru çalışması aslında en temel haliyle düşününce omurga sağlığı ile matematiksel analitik yaklaşımın bir araya gelmesiyle ortaya çıktı. Birbirinden çok uzak gibi gözüken bu iki alanı bir araya getirmemde aslında ailemin ve tıp öncesi eğitim hayatımın etkili olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki hem çekirdek ailemde hem de geniş ailemde birçok kişi sağlık alanında çalışmakta ve akademisyenlik yapmakta. Bu durum çocukluğumdan beri de böyleydi. Onların özverili çalışmalarına tanık olarak geçen gençlik yıllarım sanırım beni de sağlık bilimleri alanına yönlendirdi. Öyle ki daha lise birdeydim ve uzantısı et doktor nokta com olan e-posta adresini çoktan almıştım bile. Bir yandan da matematik alanına karşı daha ilkokul yıllarımda başlayan, sonra lise hayatımda da perçinlenen bir tutkum vardı. Hatta aldığım ilk ödüllerden biri de aslında matematik alanında olmuştu bir Avrupa derecesiyle. Daha sonra eşimle tanıştım ve hayatımın rotası bir şekilde İstanbul'a çevrilmiş oldu. Ve Hacettepe Ortopedi yıllarında da birlikte tanıdığım, çalıştığım abim, akıl hocam Profesör Doktor Ahmet Alınay ile birlikte çalışmaya başladım. Aynı dönemde Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'na öğretim üyesi olarak katıldım. Ve Acıbadem Üniversitesi Maslak Hastanesi'nde Omurga Sağlığı Merkezi'nde çalışmaya başladım. Böylece günümüze kadar uzanan bu serüven bir şekilde başlamış oldu. Ahmet abiyle birlikte çalışmaya başlayınca öncelikle kendisinin de kurucu üyesi olduğu Avrupa Omurga Çalışma Grubu'na katıldım. Bir yandan geniş literatür taramaları ve okumalar yapmakta, hem yurt içinde hem yurt dışında bu alanda birçok eğitimlere katılmaktaydım. Süreç içerisinde omurga sağlığı alanındaki gelişmelerin hem geldiği düzeyleri hem de halen gelişmeye açık olan alanları not almaya başladım. Ve sonunda tüm bu gözlemlerin sonunda şu kanıya vardım. Omurga sağlığı alanındaki tedavilerden sonra komplikasyon oranları ve hastaların tedavi sonrası memnuniyetsizlik oranları kabul edilebilir sınırların çok üzerindeydi. Ve biz de araştırmalarımızın temelini bu iki noktaya yerleştirdik. Komplikasyon oranlarının ve tekrarlayan sorunların azaltılması ve hastaların tedavi sonrası memnuniyetlerinin artırılması. Neticede o günden bugüne kadar bu alanda yaptığımız çalışmalar ile iki yılda bir yapılmakta olan Uluslararası Türk Omurga Kongresi'nde iki bin on beş yılından bu yana dört kez üst üste en iyi bildiri ödülünü kazandı. iki bin on altı yılında Ulusal Pediatrik Ortopedi Kongresi'nde, iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir yıllarında Ulusal Türk Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi'nde en iyi bildiri ödüllerini aldık. iki bin yirmi bir yılında S R S Kongresi'nde Louis Goldstein ödülünü aldık. iki bin on sekiz yılında yine Scoliosis Research Society Derneği'nden, iki bin on dokuz yılında Avrupa Komisyonu'ndan, iki bin yirmi iki yılında da A O Spine Vakfı'ndan araştırma fon destekleri kazandık. Bunlara ek olarak da yıl içerisinde yapılan bilimsel faaliyetler göz önüne alınarak yapılan değerlendirmeler sonucunda iki bin on yedide, iki bin yirmide ve iki bin yirmi bir yıllarında Acıbadem Üniversitesi'nden de akademik başarı ödülüne layık görüldüm.
Vücudumuzun yük taşıyan iskeleti olan omurga aslında karşıdan önden baktığımızda düzdür. Yandan baktığımızda ise boyun ve bel kısmında bir çukur, sırt kısmımızda ise bir kamburluk olan çeşitli fizyolojik kıvrımlara sahibiz. Her bir omurun kemik yapısı ve omurlar arasındaki eklemlerin ve disklerin konumuna bağlı olarak da bu kıvrımların miktarları, yerleşimleri aslında kişiden kişiye farklılık göstermekte. Teknolojinin gelişmesine paralel olarak bir yandan masa başı meslekler artmakta, bir yandan bizim günlük hayat pratiklerimiz değişmekte ve genç yaşta duruş bozuklukları ortaya çıkmakta ve toplumda yaş ortalaması da bir yandan yükselmeye devam ediyor. Tüm bunların sonucunda omurga sorunlarının görülme sıklığı giderek artıyor. Omurga hastalıklarının altmış yaş üzerindeki toplumda yüzde altmışın üzerine çıkacağı öngörülüyor. Bu nedenle de omurga sağlığının korunması kişinin yaşam kalitesi için giderek daha önemli bir hale gelmeye başladı. Ve yapılan birçok çalışma sağlıklı bir duruş elde etmek, omurga hastalıklarından kaçınmak, omurga ameliyatlarının işte klinik sonuçlarının iyileştirilmesi, ameliyat sonrası komplikasyonların önlenmesi gibi durumlar düşünülünce birçok çalışma şunu gösteriyor ki omurganın yandan bakılınca mevcut olan bu kavislerinin normal sınırlar içerisinde kalması çok önemli. Omurga ameliyatlarının planlanmasında da biz boyun, sırt ve bu bel kıvrımlarını matematiksel olarak ölçüyoruz ve yakın geçmişe kadar bu kıvrımların ve bu dizilimlerin olması gerektiği miktarları, üst ve alt sınırlarını hesaplarken hep toplum ortalamaları yaklaşımını kullanıyorduk. Ve bir kişiyi tedavi ederken de diyorduk ki bu kişi eğer bu toplum ortalamaları içerisinde kalırsa tedavi uygundur. Ama yaptığımız bilimsel araştırmalar sonucunda bir baktık ki erişkin omurga cerrahisindeki bu yüksek mekanik komplikasyon oranlarının nedeni aslında o kişinin kendi vücut ölçülerine ve anatomik yapısına uygun kıvrım ve şekillerine uymak yerine biz aslında onu o toplum ortalamalarına getirmeye çalıştığımızda ideal bir düzeltme elde edemiyoruz. Bunun yerine o kişi özelinde ya fazla düzeltme ya da aslında az düzeltme yapmış oluyoruz ve bu durumda komplikasyonlara zemin hazırlıyor. Oysa aslında mantıken düşündüğümüzde her kişinin anatomik yapısının birbirinden farklı olduğu aslında çok aşikar ve kişinin kendi anatomik yapısına uygun yapılacak değerlendirme ile ve kişiye özel uygulanacak tedavi ile bu problemin önüne rahatlıkla geçebiliriz. Ben bu konuda yaptığım gözlemleri ülkemizdeki biyoistatistik alanındaki en yetkin hocalardan biri olan Profesör Doktor Yasemin Yavuz'a aktardım. Kendisiyle birlikte çalışmalara başladık ve ön analizler yaptık ve her bireyin anatomik imzası olarak kabul edilen pelvik insidans değeri denilen bir leğen kemiği içerisinden ölçülen bir açıya göre bir korelasyonlar silsilesi anlayışı oturttuk ve her omurga kıvrımının miktarının bireyin kendine özgü olarak nasıl formülize edilebileceğini göstermiş olduk. Bu konuda da çalışmalarımızı yoğunlaştırarak neticede iki bin on yedi yılında Ekim ayında ortopedi ve travmatoloji alanındaki impact faktörü en yüksek dergi olan Journal of Bone and Joint Surgery'ye bu makalemizi gönderdik. Omurga tedavilerinde Kişiye özgü planlama nasıl yapılabilir? Bu konuda bir bugün artık hani devrim niteliğinde olduğu kabul edilen bir çalışmaya imza atmış olduk. Bu mevzubahis çalışma yayınlandığı tarihten bugüne kadar geçen sürede J B J S dergisindeki diğer bütün yayınlarla karşılaştırdığımızda hem Web of Science'da hem de diğer endekslerde derginin ortalamasının çok üzerinde yıllık atıf sayılarına ulaşmakta. Geçtiğimiz yıllarda da biz konu üzerinde çalışmaya devam ediyoruz ve G A P çalışmasına devam niteliği taşıyan birçok çalışma yapıyoruz. Bunlar da The Spine Journal'da, European Spine Journal'da, Journal of Neurosurgery'de gibi ve benzeri birçok prestijli dergide yayınlandı ve yayınlanmaya devam ediyor. Günlük pratikteki aslında en önemli yararı omurga filmlerinden ölçülen açısal değerleri, algoritmik matematiksel formüller ile her bireyin kendine özgü olan anatomisine göre kişiye özel hesaplayan G A P skorunu kullanarak kişinin anatomisine daha uygun bir ameliyat planına olanak vermesi. Böylelikle de ameliyat sonrası mekanik komplikasyonlar daha az ortaya çıkıyor. E bu komplikasyonlara bağlı olarak tekrarlayan omurga ameliyatları, tekrarlayan tedavilere gerek kalmıyor. Bunlar önlenmiş oluyor. Ve kişinin yaşam kalitesi ve tedaviden memnuniyeti de böylelikle artıyor. E, neticede biz baktığımızda aslında kişiler refleks olarak tamamen bilinçaltı mekanizmalar aracılığıyla dik durmak, başları ayak bileğinin üstünde denk gelecek şekilde bir konum elde etmek ve doğal olarak e, karşıya bakmak eğiliminde oluyorlar. Biz bu şekilde ayakta durursak ve bu şekilde yürürsek aslında en az enerjiyi harcayarak en ergonomik pozisyonda durmuş oluyoruz. Ve omurganın ve ayakta duruşun bu ergonomik ideal duruşu tabii ki zaman içerisinde gelişen hastalıklarla birlikte sapmalar gösteriyor. Ama bu bozulmalar, işte disklerdeki yıpranmalar, kemiklerdeki bozulmalar başladığında biz bu idealden saptığımızda bilinçaltı mekanizmalarımız bizi tekrardan dik durmak için ve tekrardan karşıyı görmek için bazı rezervleri ve yedekleri ortaya çıkarıyor. Bunlara da kompansasyon mekanizmaları diyoruz. Kelime anlamı olarak kompansasyona baktığımızda herhangi bir yönde meydana gelen bir değişimin bilinçli ya da bilinçaltı bir şekilde bir karşı tepkiyle giderilmeye çalışması olarak görüyoruz. Omurgada da bozukluklar, hastalıklar meydana geldiğinde kompanse etmek için bizim bu ortaya koyduğumuz rezervler aslında hem omurgamızın içerisinde hem de omurga dışı vücut bölgelerimizde, özellikle bacaklarımızda bulunmakta. Ama bu rezervlerimizin kullanılması da aktif kas gücü gerektiriyor. Ve böylece de bizim duruş ve yürüyüş sırasındaki enerji harcamamız giderek artıyor. İşte aslında G A P skorunun ortaya koyduğu yeniliklerden bir tanesi de tam da burada. Biz kişiye özel tedavi planı yaparak omurga hastalıklarının tedavisini planlarken hasta kompansasyon mekanizmalarının kullanım miktarlarını da bu skorla hesaplayabiliyoruz. Ve ameliyat sonrası riskli grupları da önceden belirleyerek önlem alınmasını sağlayabiliyoruz. Bu, bu sayede de e, cerrahi planı yapılırken seçenekleri daha iyi değerlendiriyor ve tedavi sonrasında yine yaşam kalitesini artırmış oluyoruz. E, G A P skorunun ve G A P analiz yönteminin bir diğer yararı da detaylı planlama için omurları hem tek tek ele alabiliyoruz, hem de önceden tanımlanmış bazı anatomik omurga bölgeleri, mesela işte belimiz, belimizin alt kısmı, belimizin üst kısmı, sırt bel bileşkesi, sırtımız gibi bazı önceden tanımlanmış anatomik omurga bölgelerini de kendi içlerinde bir bütün olarak değerlendirmemize ve bu eğrileri planlarken eğrilerin birbirine uyumlu ve harmonik bir şekilde olmasını ve böylece tüm omurga dizilimimizin planlanmasını sağlayabiliyoruz. Özetle yani bu çalışma ile birlikte aslında daha önceden yapılmakta olan toplum ortalamalarını temel alalım, toplum ortalamalarını kullanarak planlama yapalım diyen yaklaşımlar terk edilmiş oldu. Ve hem omurga sağlığı hem omurga hastalıkları alanında kişiye özel bir yaklaşım benimsenmeye başlandı. Ve kişiye özel tedavi planlama yaklaşımı aynı zamanda komplikasyonları, tekrarlayan ameliyatları da önlettiği için hem sağlık maliyetlerini, giderlerini azaltmakta hem de sağlık planlaması ve ekonomisi açısından da önemli kazanımlar sağlamakta. Çalışmaların önünü açtığı bilimsel gelişmeler başka neler olabilir? Çalışmamız ilk başta bizim tamamen erişkin omurga hastalıklarının cerrahisine yönelik olarak başladı. Fakat kısa bir süre içerisinde erişkinlerden sadece çıkarak çocukluk çağındaki hastalıkların tedavi planlamasına da yön göstermeye başladı. Ve kullanım alanları da giderek başka omurga hastalıklarına doğru da yaygınlaşmakta. Ama en heyecan verici durumlardan bir tanesi de şu: bu yöntem giderek daha yakın zamanda ameliyatsız tedavi planlamalarına da aktarılmaya başladı. Böylece fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamaları, ağrıya yönelik olan algoloji tedavileri veya çocukluk çağı omurga eğriliklerindeki korse uygulamaları gibi birçok farklı alan G A P yöntemiyle planlanabilir ve daha etkin sonuçlara ulaşabilir hale geldi. Hatta bu durumu bir adım daha öteye götürürsek de hem postürümüzün, duruşumuzun nasıl olması gerektiği konusunda bir check-up yaparak aslında riskli durumları önceden belirleyebilir ve omurga problemleri daha henüz başlamadan önlem alınması yönünde de adım atabilir hale geldik. Veya belli bir alandaki sporla ilgilenmekte olan birine o veya bu spora vücudunun daha yatkın olabileceğini bu hesaplama yöntemiyle belirleyebiliyoruz. Tüm omurga sorunlarını biz düşünürsek ameliyatla tedavi olan hastalar aslında tüm hastaların çok küçük bir bölümünü oluşturmakta. Hastaların daha büyük bir kısmı ameliyatsız tedaviler ile iyileşiyor. E bir yandan da aslında birçok kişi de henüz omurga e, konusunda sorun yaşamıyor. Onlara da bir koruyucu hekimlik hizmeti tarzında bir postür check-up yapılabiliyor. Böylece hem ameliyat dışı tedavi yöntemlerini biz kişiye özel olarak tedavi planlamaya başladığımızda hem de postür check-up'ı yaygınlaştırdığımızda aslında mevzu bahis araştırmamızın toplumsal açıdan da çok daha yaygın bir etkisi de ortaya çıkmış olacak.